Merhaba arkadaşlar. Bugün manyetik kuvvetle devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün e, akım geçen paralel tellerin birbirine etkisine bakacağız. Tamam mı? Akım geçen paralel teller. Şimdi iki tane telimiz var şöyle mis gibi bakın. Akım geçen iki tane paralel tel var. Bunların zaten manyetik etkileri var. O ayrı. Aynı yönlü akım geçiyorsa arkadaşlar iki tane tel birbirini çeker. Paralel teller. Eğer zıt yönlü akım geçiyorsa I bir, I iki bunlar birbirini iter. Şimdi şunu söyleyelim. Paralel iki tane tel birbirine eşit ve zıt yönlü kuvvet uygular bir defa. Tamam mı? Yani kuvvetler kesinlikle eşit ve zıt yönlü olacak. Aynı yönlü akım geçen teller çekiyor, ters yönlüler itiyor. Unutmayın. Aradaki mesafe ile kuvvet ters orantılı. Teller birbirine yaklaşırsa kuvvet artıyor. Hatta teller arasındaki uzaklık yarıya düşerse kuvvet iki katına çıkıyor. Onu da unutmayın. Çok işlem sormazlar ama. Şimdi K ile M arkadaşlar. Bakın soru bize K ile M arasındakini vermiş. Bunlar nasıl? Biri içe doğru akım geçiyor. Göremiyoruz. İşaretiyle göstermiş. Biri dışarı doğru akım geçen tel. Bunlar birbirine paralel. Zıt yönlü akımlar ne yapacaktı? Birbirini itecekti. Birbirlerini itiyorlar. F, F. Niye F dedik? Soru demiş zaten değil mi? Birbirine uyguladığı kuvvetler F'miş. Bize neredekini soruyor? L'dekini soruyor. O zaman L'ye konsantre olacağız şimdi. K'deki tel, yani K'ye akım geçen teli L ile aynı yönlü mü? Hayır. Ters yönlü. Ters yönlü akım geçen teller birbirine itecek. Neyle? F'le. Buraya yazalım. L'ye koyuyorum bak okumu. Çünkü L'yi soruyor bana. M dışa doğru, L de dışa doğru. E, ikisi de aynı yönlü olmuş oluyor değil mi? Aynı yönlü akım geçen teller birbirini çeker. Aşağıda belirtmiştim. Aynı yönlüler birbirini çekecek. O da F. Çünkü akımlar aynı, uzaklıklar aynı, kuvvetler aynı olacak. Şimdi eşkenar üçgende bu burası altmış derece mi? O zaman şurası yüz yirmi derece yapar. Bileşke ne yapar? F kadar yapıyor. Sorumuzun cevabı bir. Arkadaşlar hiç sağ el kuralı yapmanıza gerek yok. Sadece aynı yönlü akım geçen teller birbirine eşit kuvvetle çekiyor deseniz yeterli. Veyahut da ters yönlü akım geçen teller birbirine eşit kuvvetle itiyor. Mutlaka tekrar bakın arkadaşlar. Devam edeceğiz. Çalışmaya devam. Fizikte kalın. Hoşça kalın.